Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte deste ayarlayacağız. Üçüncü arenadayım. Yeni hesabım bu. Eski hesabım 2600 kupa falan. Barbar çanağındayız. 883 kupayım. Şuradan hemen şunu alalım. Şimdi destemizi ayarlayacağız. Hemen şöyle bir yükseltilecek karakterleri yükselteceğim. Şöyle yükseltelim. Bugün deste ayarlayacağız. Koçbaşını da yükselttik. Alev topunu yükseltmezsek olmaz. Şimdi arkadaşlar desteler bölümüne geldik. Şu desteği bir sıfırlayacağız. Tamam. Şuradan şunu alalım. Şimdi arkadaşlar silahları yükseltmişiz. Şimdi hemen destemizi sıfırlıyoruz. Şimdi 3 silahşörü bıraktık. Topu bıraktık savunma olarak devi. Şövalyeyi bıraktık. Şövalye ve Mini Pekka birleştiğinde çok güzel bir karakterler oluyor. Yani güçlü karakter oluyor. Goblinler ve mızraklı goblin'i bıraktık. Goblin kafesi ve Goblin kafesi ve Goblin kulübesini bıraktık. Elimiz böyle. Şimdi gelin hep beraber bir maç yapalım. Bir dakikada deste ayarladık. Şimdi 3 silahları bırakacağız. Ama bir 10 olsun. 3 silahları şu an iksir olmadığı için bırakamıyorum. Tamam. Sıkıntı değil. Alırlar. Bu silahları da güçlü. Şövalyeyi bıraktık. Korusun üç silahları. Bir tane üç silahlarımızı kaybettik. Bir kulübe kaldı. Goblin kulübesi bıraktık. Çok güzel bir deste. Adam şimdi onu oynadı. Mini Pekka olarak yani Mini Pekka Goblinleri savunması için bırakmıştık. Şöyle şövalye gelsin. Tamam, goblinleri bıraktık. Zarar vermeyelim. Topu bırakalım hemen. Bizim kulemize zarar vermiyorlar. Tamam, şimdi şöyle. Hadi. Hayır ya. Zarar geldi. Ama küçücük bir zarar. Evet, dediğim gibi Mini Pekka'yı bıraktık ve çok güçlü karakterler olacak demiştik. Şimdi Mızraklı Goblin'i de bıraktık. Şimdi şöyle güzel bir şey oldu. Goblinleri bırakalım. Kuleye zarar gelmemeli. Hayır. Hadi. Çok az kaldı. Vuracak da az kaldı. Topu bıraktık. Biz de şöyle şunu buraya bıraktık. Mini Pekka'yı bıraktık. Mızraklı Goblin'i de bıraktık. Yani çok iyi bir deste oldu. Yenebiliriz. Az iksir. Kolay oynamak. İşte yani. Çok güzel. Mızraklı Goblin'i bıraktık. Evet. Goblin kafesini de bıraktık. Evet, gördüğünüz gibi 3 taç çektik. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.